Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah nasip ederse bugünkü sohbetimizde iki kısa olarak iki temel konu üzerinde sohbet yapmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi işi erteleme, işlerimizi yarına bırakmayla alakalı. İkinci konu ise kısa olarak zaman, zamanın kıymeti, zamanın değeri olacak inşallah. Gücümüz yettiği kadar, öğrendiğimiz kadar, dilimiz döndüğü kadarıyla fazla uzatmadan kısa bir şekilde e, izah etmeye ve sizinle paylaşmaya çalışacağım. İşlerimizi erteleme noktasında giriş yapmadan önce bir ayet ve bir hadis okuyarak giriş yapmak istiyorum inşallah. Allah bir ayetinde mealen şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar! Allah'ın sözü, vaadi gerçektir ve haktır. Öyleyse sakın dünya hayatı sizi aldatmasın, sizi kandırmasın ve o çok aldatıcı şeytan da Allah ile sizi kandırmaya çalışmasın, kandırmasın. İşi ertelemeye, yarına bırakma konusu, mevzusu açıldığı zaman hemen hemen hepimizin aklına gelen ilk şey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilen kısa ama öz olarak birçok şey izah edilen hadis aklımıza geliyor. O da ki işini erteleyenler, işini yarına bırakanlar helak oldu, helak oldular hadisi aklımıza geliyor. Dolayısıyla biz ne zaman hayırlı bir işe başlamaya niyetlendiğimiz an, güzel bir amel işlemeye niyetlendiğimiz an, hepimizin içerisinde saklı olan bir yarıncı bu güzel amelimizi, bu iyi işimizi yarına ertelemek için yarıncı karşımıza çıkar ve o amelimizi, o güzel amelimizi işlemek için sürekli ertelemeye götürür. Herkes, hepimiz kendi ömrümüzde ve veyahut da gündelik hayatımızda bu yarının bir dizi, birçok icraatını böyle bir düşünürsek sanırsam bir çırpıda çok şeyi sayabiliriz. Ertelediğimiz birçok iyi şeylerimizi sayabiliriz, hatırlayabiliriz. Mesela kaç tane hayırlı işimizi Vakti geldiğinde yapılması gerekirken misal olarak yarına erteledik. Veyahut da söylenmesi gereken hak ve hakik, hakikat olan bir sözü nasıl erteledik? Bunu muhasebesini yaparsak bunların sayısı belki binleri aşabilir. Misal olarak bir sabah namazını, bu çok basit bir örnek, sürekli karşılaştığımız bir örnek. Ertelediğimiz namazların, sabah namazlarımızın erteleyerek, bu erteleme işini bahane ederek belki yüzlerce, belki binlercesini ifade edebileceğimiz sabah namazlarımızı kaçırmış olduklarımız oluyor. Dolayısıyla kulluğun şanına yakışan görev, fiil, haberler hesaba katılınca şeytanın bu işlerimizi yarına erteleyerek bizi hepten alıkoyduğu ve her hak sayısı saymaya kalkışırsak tümünü belki milyonları da bulabilecektir. Bu ertelemenin sonuçlarına bakıldığımız zaman bunu yalnızca kendi hayatımızda görmüyoruz. Çevremize baktığımız zaman da görüyoruz. Toplumun içerisine baktığımız zaman da bu ertelemelerine şahit oluyoruz. Mesela ibadet ve Allah'a kulluk görevimizi yerine yapmak için yarına erteleyenler ve o yarın gelmeden önce bu dünyada göçüp giden birçok insanın ölümüne de bizler şahit oluyoruz. Çokları da üç gün yaşıyor olacağını garantisi olmadığı halde Allah'a karşı olan kulluk görevlerini, vazifelerini sürekli yarına erteleyerek ve o yarına ulaşmadan bu dünyadan göçüp gittiklerine biz şahitlik ediyoruz ve görüyoruz. Oysa ki ölümün yaşı yok. Yani ölüm her an bizi yakalayabilir, her an bizi götürebilir. Yaşı da yok, sınırı da yok, çocukluğu da yok, gençliği de yok, yaşlı da yok. İlahi kader yazıldığı an ve o gün geldiği an hepimiz misafir olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle dünya ahiretin yaylası veya tarlası, buna benzer hadisleri var. Biz buradan misafir olarak o tayin edilen süre geldiği zaman biz bu dünyayı bırakıp gidiyoruz. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hadiste bu hadisi naklederken bizi bu konulara uyanık olmamızı ve bu noktada tedbirlerimizi almamızı belki bizden istiyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, işlerinizi yarına ertelemeyin. Erteleyenler helak oldular. Çünkü bir gün gelecek bizim için o günün de yarını olmayacak.
Hepimizin mutlaka o günü gelecek. Ve gelen o günün yarını hiçbirimizin de öbür günü mutlaka olmayacaktır. Onun için biz işlerimizi yaparken bu hadisi sürekli göz önünde bulundurmalıyız. Başta da söyledik. Hayırlı bir işe kalkıştığımız zaman sürekli şeytan ve nefis bu işimizi engellemek için çeşitli bahaneler öne sürerek yarına erteletiyor, öbür gününe erteletiyor. Ama ne gariptir ki şeytanın bizden istediği işlere gelince veya nefsimizin arzuladığı, nefsimizin istediği şeyleri bir türlü biz yarına erteleyemiyoruz. Veya içimizdeki o yarıncıyı karşımıza bir engel olarak görmüyoruz. Misal olarak bir kez olsun bizim nefsimiz bugün aç iki sayfa Kur'an'ını oku. Bu akşam bu televizyonu seyretme. Bu televizyonu yarın izle. Ama bugün bu iki sayfa Kur'an'ını oku. İlla ki televizyon diyorsan yarın bu televizyonuna bak veya yarın dizine bak dediğini karşılamamız çok azdır. Veya nefsimiz bir kez olsun namazını zamanında kıl. Namazını vaktinde kıl. Bu haberler saat sekizde varsa dokuza da başlar. Sen o saatte haberleri dinle dediğine çok az rastlanıyoruz. Veyahut da bir kez olsun ya bugün biraz şükret, işlerinden dolayı iyi gitmemiş olabilir. İyi bir kazanç elde etmemiş olabilirsin. Şükrünü bugün yap. Biraz zikret, biraz dua et, biraz tefekkür et. Yarın bunun hesabını yap demesi çok az. Onun için okuduğum ayette de Allah diyor ki şeytan sizi aldatmasın ve o çok aldatıcı olan şeytan Allah ile sizi kandırmasın. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hadiste buyurduğu gibi erteleyiciler helak oldu buyururken bizi bu işte ve bu şeytani tuzağa karşı belki de uyarıyor ve bu noktada hakikaten hepimizin dikkat etmesi gerekir. Bir diğer konu ise, başlık ise zamanla alakalı. Bu zamanla alakalı ile ilgili inşallah bir hadis ve bir ayet okuyarak giriş yapmak istiyorum. Okuyacağım ayette yine Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Allah hanginizin daha güzel işler yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O güçlüdür ve bağışlayandır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine eshabıyla bir gün otururken, sohbet ederken diyor yere dörtgen şeklinde bir çizgi çiziyor. Sonra o şeklin ortasında dışarıya uzanan bir çizgi ve o çizgiyle bitişen başka çizgiler çizer. Ardından kendisini meraklı bakışlarla izleyen eshaba dönerek bunların ne anlama geldiğini söylüyor ve bunun anlamını da şöyle açıklıyor. Bu dörtgenin ortasındaki çizgi insandır. Dörtgen de insanın eceli ve ömrüdür. Onu çepeçevre kuşatmıştır. Diğer çizilen çizgiler ise insanın arzu, istekleri, umutları, hayalleri ve hevesleridir. İnsanoğlu bu arzu, bu tutku ve isteklerin peşinden koşarken, enerjisini bu yolda tüketirken ansızın onun önünü keser ve onu bu dünyadan alıp götürür. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla bize emanet edilen zaman ve bu hayat yolculuğu hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Her geçen gün biz ömür sermayemizden bu sermayemizi en değerli ve en kıymetli olan bu zaman sermayemizi tüketiyoruz. Ve zamanının, mekanının neyle karşılaşacağımızı, neyi göreceğimizi ve nasıl olacağımızı bilmediğimiz o malum sonla hepimiz bir gün istesek de istemesek de yüzleşeceğiz. İstesek de ve istemesek de bir gün bütün insanlık onun iradesine boyun eğmek zorundadır. Ve hiçbir güç ve kuvvet ve kudret ona muhalefet etme gücüne, kuvvetine, kudretine de sahip değildir ki o da yüce olan Rabbimizdir. Dolayısıyla zamanla ilgili biz gerçekten bu çok değerli ve kıymetli olan sermayemizi, bu zaman sermayemizi tüketirken nasıl tüketiyoruz? Hangi yollarda tüketiyoruz? Nasıl tüketiyoruz? Hepimizi onun muhasebesini günlük olarak yapmamız lazım. Gerçekten hayatımızı, bu değerli ve kıymetli olan zamanımızı Rabbimizin bizden razı olduğu bir şekilde değerlendiriyor muyuz? Onun istediği şekilde bu zamanımızı, kıymetini ve değerini gerçekten biliyor muyuz? Bu zaman dilimi içerisinde kendi istek ve arzularımızı dizginleyebiliyor muyuz? Kendi düşüncelerimizi, fikirlerimizi, dilimizi kötü söze, kem söze, elimiz zararlı olan ve kötü olan işlere gerçekten kapalı mıdır? Kalbimizi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelere öğrettiği gibi ve takdim ettiği gibi merhametle, şefkatle, adaletle hak ve hakikatin merkezini gerçekten yapabiliyor muyuz? Kalbimizi Gerçekten bu yola koymak için çaba sarf edebiliyor muyuz? Yoksa üzerimizde taşıdığımızın kul hakkını omuzlarımızı çökertip yüreklerimizi tüketiyor mu? Yetimlere ve öksüzlere, kimsesizlere de kol kanat gerebiliyor muyuz? Müslümanların, mazlum ve mustazafların dertleriyle dertlenebiliyor muyuz? Onların dertlerini kendi derdiymiş gibi kendimize dert edebiliyor muyuz? Yoksa tüm bütün bunları gördüğümüz zaman bunların bir külfet olur endişesiyle kendimizle bunların arasında aramızda görünmez duvarlar örüyor muyuz? Bunları görmemek için bunlardan kaçmanın yollarını mı? Yoksa bu sıkıntıları gördüğümüz zaman bu insanların yardımına koşabiliyor muyuz? Yoksa görmemezlikten gelip kendi işimize, kendi gücümüze mi bakıyoruz? İslam dünyasında mesela bakıldığı zaman her tarafta sıkıntılar var. Her tarafı kasıp kavuran, kardeş kardeşe kırdıran fitne ateşi, sıkıntılar bizim gerçekten kalplerimizi sızlatıyor mu? Biz bunları kendimize dert ediyor muyuz? Biz bu olan olaylar gerçekten hakikaten bizi üzüyor mu? Yoksa modern dünyanın ürettiği, kendisinden başkasının düşünmediği hastalık bizim gözümüzü kör mü ediyor? Bütün bu olanlara karşı kulaklarımızı sağır edip vicdanımızı esir mi aldı bu olanlar? Sermayemizi ve güzel amellerimizi ve salih amellerimiz olsun. Ecelimiz gelmeden evvel dünümüzü, bugünümüzü, gençliğimizi, zamanımızı, vaktimizi biz o gün gelmeden önce tekrar hepimizin sürekli olarak gözden geçirip muhasebesini yapmamız lazım. Yarınlarımıza dair hayallerimizin hesabını veremeyeceğimiz hayaller de olmasın. Sayılı nefeslerimizi kayıplara, ahlara değil, ebedi bir hayatın kazanılmasına inşallah vesile edelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisiyle inşallah sohbetimi bitirmek istiyorum. Bu hadisi şerif de sizin sürekli duyduğunuz bir hadistir. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, beş şey gelmeden önce beş şeyin değerini iyi bilin. Ölümden önce hayatın, meşguliyetten önce boş zamanın, yokluktan önce varlığın, ihtiyarlıktan da önce gençliğin ve hastalıktan da önce sağlığın. Yüce Rabbimiz bizleri muhafaza etsin. Zamanını en güzel şekilde değerlendiren Müslümanlardan etsin. Müslümanların dertleriyle dertlenen, Kendi derdini sorundan ziyade Müslümanların ve ümmetin derdini kendine dert eden mümin ve Müslümanlardan etsin inşallah. Bu sorun ve dertle ilgili Hazreti Ali'nin hikmet dolu bir sözü var. Onunla inşallah onu sizinle paylaştıktan sonra sohbetimi bitireceğim. Hazreti Ali şöyle diyor. Bir gün büyük bir derdin olursa Rabbine dönüp Rabbim benim büyük bir derdim var deme. Derdine dön, derdim benim büyük bir Rabbim vardır de. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala el Fatiha.